Yani.
Değindik, evet.
Bir güncel bir tartışma var. Bugün hatta biz de biraz önce okuduk, gazetelerde devam ediyor hala. Özellikle Sabah gazetesinde. Şimdi muhalefet çok uzun bir süre, siz de başka ekonomistler de Merkez Bankası'nın döviz rezervlerinin eritildiğini, işte 128 milyar doların uçtuğunu söyledi. Bunun üzerine de evet işte onu soracağım tam nasıl oldu diye.
Uçmamış, yer değiştirmiş.
OECD atanan büyükelçi olan eski işte Sabah yazarı Profesör Kerem Alkin bir yazı yazdı Sabah gazetesinde. Hala da yazarlığa devam ediyor, o da ilginç. Buharlaşmadı, yer değiştirdi dedi.
Evet.
Bugün de yine Sabah'ın Times şeyi, ekonomi müdürü galiba. Rezervlerin bozduğu büyük oyun diye. Her şeyde büyük oyun oluyor. Döviz rezervlerine ilişkin söylemlerle vatandaşların ve piyasaların zihninin kirletilmesi gayretleri hakikaten ibretlik. Döviz işlemleri kişiye ve kuruluşa özel kapalı devre yapılmıyor diyerek Kerem Alkin'in bu tezini savunmuş.
Evet.
Tam ne demek bu yani?
Vallahi yani şimdi enerjinin korunumu diye bir temel fizik yasası var Yıldıray Bey, biliyorsunuz. Yani bir sistemde var olan bir şey zaten kendi kendine yok olmaz. Ama hani bu bir basit bir demagoji yani. Hani Merkez Bankası rezerv sattı. Biz buharlaştı derken yok oldu, şeye sırra karıştı filan demiyoruz ki. Merkez Bankası bunları sattı. Şimdi bakın, ben Merkez Bankası'nda yöneticilik yaptım. Merkez Bankası döviz satar mı? Satar tabii. Nasıl satar? Şeffaf bir şekilde yapar. Neden şeffaf bir şekilde yapar? Çünkü kamu kurumudur. Yani evet, özel hukuk hükümlerine tabidir. Evet, merkezi idare içerisinde yer almaz. Evet, bağımsız olması gerekir para politikası ile ilgili konularda ama kullandığı kamu kaynağıdır. Kamu imtiyazıdır. Yani kamu deyince insanlar bunu çok iyi anlamıyor. Günümüz Türkçesinde biz buna toplum, herkes, bütün halk diyoruz. Şimdi kamuyu devlet zannediyor insanlar. Halbuki bu hani Türkçemizin biliyorsunuz böyle şeyi olan bir nirengi noktası olan Yunus Emre'nin bir şeyi vardır. Kamu alem birdir bize diyor ya.
Evet, ben o kamu mezunuyum.
Evet.
Bizim tişörtlerimiz vardı. Kamu halk demektir diye yazan.
Evet, aynen, bak çok güzel yani. Yani bütün toplum demektir. Ya oradaki kaynak bütün topluma ait. Şimdi dolayısıyla satabilirsiniz tabii ki. Gerekir, alabilirsiniz. Ama bunu şeffaf bir şekilde yapacaksınız. Ben tarihte Merkez Bankası'nın gizli döviz sattığını hiç bilmiyorum. Yıldıray Bey, bu konu 2019'da ilk kez gündeme geldi. 2019 yanlış hatırlamıyorsam Mart, Nisan gibiydi. Bu yurt dışı Türk lirası piyasası, Londra'daki Türk lirası piyasasını bir şekilde işlevsiz kıldı o dönemki ekonomi yönetimi.
Ve akabinde ya ne oluyor rezervlere filan, işte bankalar Merkez Bankası'yla swap yapmaya başladı vesaire, bu konu gündeme geldi. O günden beri bütün Merkez Bankası başkanlarına her basın toplantısında, yani basının karşısına çıktıkları her yerde bu soru soruldu. Çok basit bir soru var. Diyorlar ki bakın yılbaşında veya şu tarihte net rezervimiz bu kadar. Net rezerv ne demek? İşte Merkez Bankası'nın döviz varlıkları var. Bir de döviz borçları var. Yani bunu bir şey gibi düşünün, bir aile gibi düşünün. Ailenin bankada diyelim ki 1000 lira parası var ama bir taraftan da o ay ödemesi gereken 800 lira borç taksidi var. Şimdi ne kadar parası vardır bu ailenin gerçekte? 200 lirası vardır. Çünkü o 800 lirayı ödeyecek, o kendi parası değil, borcu. Merkez Bankası için de böyle. Döviz varlıkları var, döviz borçları var. Bunları çıkardığınız zaman net rezerv çıkıyor. Şimdi net rezerv ama bu bilançoda görülen şey. Swap dediğimiz şey, yani burada çok teknik ayrıntısına girmeyeceğim ama bilanço içinde görülmeyen bir işlem. Neden? Çünkü bir takas işlemi aslında. Yani basitçe söylemek gerekirse borç almıyorum ben sizden de. Ben size dövizlerimi veriyorum. Aynı miktarda Türk lirasını alıyorum sizden. Vade dolduktan sonra da bu işlemi tersini yapıyoruz ve kapatıyoruz. Yani dolayısıyla sizin cebinizde olan diyelim ki 100 dolar varsa o benim param aslında. O ben vermişim, karşılığında da sizden 700 lira almışım yani. O 700 lira da sizin paranız. Şimdi dolayısıyla bu da kendisine ait değil Merkez Bankası'nın. Bunu düzelttiğimiz zaman bir rakam buluyoruz. Yılbaşında diyelim ki. İşte ben o hesabı da yaptım, yayınladım. 2020'nin Ocak sonu itibariyle 13 milyar dolar kendisine ait bütün borçlar swap da dahil çıktıktan sonra parası varmış Merkez Bankası. Bakıyorsunuz Kasım'da yaklaşık bu düzeltmeyi yaptığınız zaman 67 milyar eksiye geçiyor. Şimdi demek ki, affedersiniz 57 milyar. Demek ki 70 milyar dolara yakın bir para yok olmuş. Yani yok olmuş derken tabii ki bir <laughs> yer değiştirmiş.
Yer değiştirmiş.
Yani bir başkasına geçmiş. Yani Merkez Bankası'ndan çıkmış, bir başkasına geçmiş. Ya kimdir bu? Nasıl oldu bu işlem diyoruz. Çok basit. Nasıl yaptınız bunu? Çünkü duyurmadınız, söylemediniz, ben rezerv satıyorum demediniz, şu işlemi yapıyorum demediniz. Bunu Yıldıray Bey 2019 Nisan'ından itibaren Merkez Bankası başkanlarının basının karşısına geçtiği her toplantıda bu soru soruldu. Bunlar cevap vermediler.
Ne demek peki? Yer değiştirdik, yer değiştirdi işte o, hatta böyle de yazılar yazılıyor şu anda. İşte açıklığa kavuştu olay, yer değiştirmiş deniyor.
Tamam.
Ne demek istiyor onu?
Şu muydu? Şöyle, şu demek. Şimdi bakın benim cebimde 5 lira var Yıldıray Bey. Buyurun lütfen.
Teşekkürler.
Bakın yok olmadı para değil mi?
Ama bende değil artık.
Evet.
Ama ben gördüm yer değiştirdiğini.
Siz gördünüz. Siz bunu kapalı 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 çıkışta alırım paramı.
Hatta sana vereyim ben istersen. <laughs> Yer değiştirsin bir dakika. Tamam. Eyvallah.
Şey yapmayın yani çamur, çamur olmasın sonra.
Böyle
Kameraların önünde. Bakın Merkez Bankası da böyle yapsa hiçbir problem yok. Biz Merkez Bankası'nın
Açıktan verse.
direkt şey olduk böyle, para karşılığı yayın yapan gibi olduk.
yakasına yapışmadık ki yani sen nasıl yaparsın bunu diye. Yapabilir de.
Çok enteresan yani. Bu kadar demagoji yani.
Yer değiştirdik. Yani şu demek değil mi? Anlamaya çalışıyorum. Ben çünkü Güngör Uras'ın merhum rahmetli o ekonomi işte Ayşe teyze üzerinden anlatıyordu falan ya, o vatandaşım ben. Diyor ki ben diyor sattım bunu.
Evet, sattım. Ama açıktan değil.
Ama diyor kime sattığımı söylemeyeceğim.
Söylemiyorum.
Devlet sırrı.
Nasıl sattığımı da söylemiyorum.
Nasıl sattığımı da söyleyeyim. Bu varlık fonunda da hani şey vardı ya, yardım yapacak.